Kulak memesi iltihabı çoğunlukla enfeksiyöz nedenler, yine cilt hastalıkları eee, veya travmaya bağlı oluşabilir. Sıklıkla karşılaştığımız nedenler non-steril ortamda kulak deldirme, piercing takma veya hijyenik olmayan küpe kullanımı sonrası eee, oluşabiliyor. Aslında bu da travmaya bağlı oluşuyor. Kulak memesi iltihabı e, öncelikle o bölgenin temiz tutulması gerekiyor. Hijyenin sağlanması gerekiyor. E, etken madde varsa küpe, piercing gibi bunları uzaklaştırmak gerekiyor. Yine antibiyotikli kremler ve e, antibiyoterapi veriyoruz biz hastalara. E, eğer apse oluşumu varsa yine bunun da tedavisi cerrahi.